Oğlum dedik ki anne dedi bir gün bir yere geleceğim merak etme dedi. Düzeni değiştireceğim, ben değiştireceğim dedi. İnşallah oğlum dedim.
Ege koridorlarında vurulur Yusuf yüzlüler. Bir ülkünün kollarında dirilir Yusuf yüzlüler. Bir ülkünün kollarında dirilir Yusuf yüzlüler. Koç yiğitler gider vatan uğruna, dik yaşarlar ve bilmeden eğrine. Şu kara toprağın kara bağrına serilir gülerek Yusuf yüzlüler.
Bu mücadeleyi bu 20 kişi kalsak da 30 kişi kalsak da bu şerefsizlere, vatan hainlerine karşı yürüteceğiz Allah'ın izniyle. Bunu da herkes bilsin. Mücadelemizden yılmayacağız arkadaşlar.
Bağrına serilir gülerek Yusuf yüzlüler.